Ne böyle alev alev olacak ne de kısık. Aa bak burada güzel pişer bu, aynen. Alalım şöyle, evet. Sen nasıl seversin eti?
Dişimi geçirebildiğim sürece bana fark etmez.
Doğru söylüyorsun. Senin gibi adamlar için önemli olan tek şey diş geçirmek.
Benim gibi adamlar
Öyle görev insanı işte. Kendinden çok görevini düşünenler. En sıkıcı olanlar. Sen hep böyle miydin?
görev bilinci önce babamdan, sonra komutanlarımdan miras. Yani ben sıkıcı mıyım bilmem ama birilerinin canını sıktığım kesin.
Doğuda daha lezzetli etler biliyorsun. Oranın baharatı, havası buraya benzemez. Orada yediğim pul biber bile buradakiyle aynı olmaz. Gerçi oradakilerin acıyla ilişkisi de şehir insanı gibi değil. Daha güçlü, daha dayanıklı insanlar. Senin Bilal komutan gibi. Yazık olmuş adama. Cerablus'taki operasyonda yapayalnız bırakmışsın adamı. Senin tabur gecikmiş. Öğrendiğimde çok üzüldüm. Gerçi siz de yolda çatışmışsınız. Operasyon başarılı olmuş ama Bilal komutan şehit düşmüş. Allah rahmet eylesin.
Araştırmamı yaptım diyorsunuz.
<laughs> Yok. Öyle elim kolum uzundur ama öyle yan yana gelince acını paylaşayım dedim. Hayat böyle Adem. İnsan hata yapıyor. Hem bazen hata yaptığını düşünmeden yapıyor. İşte o en kötüsü. Soğutmadan ye. Sonra dişini geçiremezsin. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Vallahi iyi ki geldiniz. Çok keyifli bir gün oldu. En yakın zamanda tekrar yapalım hep birlikte. Ay Yasemin, bu kadın ne ya böyle? Hayır ben ilk gördüğümde eve yeni hizmetçi almışlar falan zannettim. Düşünün bak o kadar. Bir de şu klas adamın yanına hiç olmuyor. Şey değil mi biraz sizce de? Böyle varoş gibi.
Sana da ne yakışmıyor biliyor musun? Dedikodu. Ama bir türlü susturamıyoruz seni.
<laughs> İlahi Yasemin. O ne biçim laf?
Ha ben ciddiyim Berna. Dedikodu yapacaksan da benim yanımda yapma.
Sen niye bu kadar alındın? Varoş dedim diye değil herhalde.
Yok, varoş dediğin için alınmadım. Ben size için hakaret gibi gelebilir ama biz varoşlar böyle şeylere alınmayız.
Sen kendini o kadınla bir mi tutuyorsun?
O kadının bir ismi var. Nevin. Ve evet benim gibi fakir bir ailede doğup büyümüş olabilir. Ve sizin gibi özel okullarda da okumamış olabilir. Herkes sizin gibi şanslı değil.
Sen kendine şanssız mı diyorsun? Hayatım Timur gibi bir adamla evlisin. Buradan bakınca bak gayet şanslı görünüyorsun.
Ya o kadar şanslıyım ki. O kadar şanslıyım ki şanstan öleceğim neredeyse.
Hayır yanlış bir şey mi söyledim? Niye alınıyor ki? Ona da demedim.
Anne, tuvalete gidelim mi?
Gidelim kız. Geliyoruz biz.
Nereye?
Tuvalete gidiyoruz.
Şükür kavuşturana.
Ben sana Timur evde demedim mi? Niye arayıp duruyorsun?
Ya senin böyle sesinin tınısı, ne bileyim melodisi çok hoşuma gidiyor biliyor musun? Etkileniyorum. Ya demek acil bir durum var ki arıyoruz ha. Senin bu koruma yine rahat durmamış. Bizim Ahmet'i bulmuş bu sefer.
Nasıl yani, nasıl olmuş?
Nasılını ne bileyim, çocuk canını zor kurtarmış. Ya bak ben sana boşuna demiyorum bu herifi kendine aşık et diye. Adam bize adım adım yaklaşıyor, burnumuzun dibine kadar girdi. Bugün bana yarın sana ulaşır bu. Bak sen bu işi hallettin hallettin, yoksa ben çözeceğim.
Tamam, elimden geleni yapıyorum işte. Hadi benim kapatmam lazım. Sana ulaşmadan hiçbir şey yapma, tamam mı?
Yasemin Hanım. Ne yapıyorsunuz burada?
Sana ne? Ne evimde dolaşıyorum. Belki yine bir şeyler saklıyorumdur ha? Sen ne yapıyorsun burada? Yoksa benimle baş başa vakit geçirebilmek için fırsat mı kolluyorsun?
Size soracaklarım var.
Adem bırak şu sorunları artık ya. Ben niye geldim buraya biliyor musun? Acaba o geçen seferki gibi yine peşimden gelecek misin diye merak ettim. Ve sen buradasın. O gün de geldin, bugün de. Yanılmamışım. Yanlış biliyorum. Ama elimde